Selam arkadaşlar. Bugün harika bir soru çözeceğiz sizinle. Matematik bilmecesi dedim ben bunun adına. 3 tavuk 3 günde 3 yumurta yapıyorsa 9 tavuk 9 günde kaç yumurta yapar? Arkadaşlar bunları bir nevi işçi problemleri gibi düşünebilirsiniz. Tavuklar işçilerimiz, yaptıkları işte 3 yumurta. İşçi problemlerinde şöyle bir formülümüz vardı. İş bölü işle ilgili tüm veriler. Veriler yazayım. Eşittir diyorum. Yine iş ve işle ilgili veriler. Bakalım şimdi işimiz ne burada arkadaşlar? 3 yumurta yapmak. O zaman 3 yumurtayı yukarı yazıyorum. 3 tavuk ve 3 günde diğer elimizdeki veriler eşittir diyorum. Yine işimiz neydi? Kaç yumurta yapar? O zaman buna x diyelim. İşle ilgili tüm verilerde 9 tavuk ve 9 gün. Sadeleştirelim. 1 bölü 3 kaldı burada. Bir de içler dışlar yapalım. 3 çarpı x eşittir 9 çarpı 9'dan yine şurada sadeleştirme yapalım. X'imiz 27 yumurta imiş arkadaşlar. Yani bunları bir nevi bu şekilde işçi problemleri gibi düşünüp çözebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz mesela. Bir tavuk 3 günde bir yumurta yumurtlar. 9 tavuk var ya elimde. O zaman 9 günde her biri 3'er yumurta yumurtlar. 9 günde de 9 çarpı 3'ten yine 27. Ama buna hiç gerek yok yani. Bu şekilde formülize edip rahatlıkla çözebilirsiniz.